Selamlar. Bugünkü videoda şu anda ekranda görmüş olduğunuz Story Short benzeri faceless videolar üreten, kısa videolar üreten SaaS uygulaması geliştirmeyi deneyeceğiz. Tabii ki bugünkü videoda ilk etapta sadece bir prototip ortaya çıkartmayı deneyeceğiz. Bunun için de Google AI Studio'yu kullanacağız. Daha sonradan Google AI Studio'dan projeyi export alıp kendi lokalimizde Next.js, Tailwind CSS kullanarak projeyi çalışır hale getireceğiz. Daha sonraki videolarda eğer böyle bir istek olursa Supabase vesaire kullanarak daha da aslında bu yazılımı SaaS haline getirip gerçekten birilerinin ödeme yapıp kullanabileceği bir ürün haline getirmeyi deneyebiliriz. Şimdi kabaca TLDraw üzerinde bizim yazılımımızın nasıl çalışacağını size göstermek istiyorum. Burada aslında kullanıcıdan bir prompt alacağız. Daha sonradan aldığımız bu prompta göre bizim yazılımımız bir short video için sahneler ve transkript oluşturacak. Yani transkripte aslında videoda söylenecek olan sözleri içeren metin olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra her sahne için görsel üretecek ve bu görsel üzerinde kullanılacak seslendirmeyi üretecek. Daha sonra her sahnenin görsel ve sesi video haline getirilecek. Daha sonradan da tüm sahne videolarını arka arkaya sıralayıp MP4 çıktı üretecek bizim yazılımımız. Studio için şu şekilde bir prompt hazırladım. Verilen prompta göre short videolar üreten bir SaaS web uygulaması oluştur. Uygulamanın temel fonksiyonu şu adımlarıyla çalışacak. Kullanıcı istediği video ile ilgili prompt girer. Yapay zeka kullanılarak prompta göre oluşturulacak short için sahneler ve transkript hazırlanır. Her sahne için görsel ve ses hazırlanır. Transkripti seslendirecek text to speech diye de bir not ekledim oraya. Her sahne için oluşturulan görsel ve ses birleştirilip video haline gelmeli. Her sahne için oluşturulan tüm videolar bir araya getirilerek tek bir final video oluşmalı. Kullanıcı oluşan videoyu görüntüleyebilir ve indirebilir MP4 olarak dedim. Şimdi bu promptu çalıştıralım ve Google AI Studio'nun bize nasıl bir prototip ortaya çıkartacağını görelim. Evet, şu anda çalışmaya başladı. Bu biraz uzun sürecektir. Evet, ortaya çıkarttığı ekran güzel görünüyor şu anda. Bunu fikirden videoya, evet, Türkçe bir arayüz çıkarttı tabii, onu söylemeyi unuttuk. Daha sonradan bunu İngilizceye çevirebiliriz tabii ki daha global bir proje olması için. Evet, kodu incelediğimde bir Gemini servis dosyası oluşturduğunu ve burada aslında tüm adımlar için birer fonksiyon oluşturduğunu görüyoruz. Mesela script'i, yani sahneleri ve transkript oluşturan bir fonksiyon var. Bu Gemini 3 Flash modelini kullanıyor. Daha sonradan resimleri, yani her sahne için kullanacak resimleri oluşturan bir tane fonksiyon var. Burada da Gemini 2.5 Flash Image modeli kullanılmış.
Daha sonradan her sahne için seslendirmeyi oluşturan bir video fonksiyon var. Burada da 2.5 Flash modeli yine kullanılıyor. Text to speech modeli tabi dikkat ederseniz. Oluşturulan sahneleri de görüntüleyebilmemiz için aslında player diye bir komponent oluşturmuş. Tüm sahneleri parametre olarak alıp daha sonradan burada oynatılacak olan sahneleri aslında arda arda yerleştirip bize gösteriyor. Şimdi bir prompt hazırladım burada. İstanbul'un en güzel 3 tarihi noktası ile ilgili short video oluştur şeklinde. Oluştur butonuna tıklayalım. Aşağıda bir ön izleme alanımız var. Tüm sahneler hazırlanıyor. Aşağıda da bir storyboard alanı oluşturmuş. Çok güzel. O harika. Burada sahne sahne aslında mesela ilk sahneyi üretti. Diğer sahneler üretiliyor. Baya harika oldu bu arada. Şu an son sahneyi bekliyoruz. O oluşturuluyor olarak gösteriliyor. Çok güzel. En son sağ tarafta da hazırlanan videonun son halini görebiliyoruz. Şimdi videoyu oynatarak bakalım nasıl bir short videosu üretti. Hep beraber görelim.
İstanbul'un büyüleyici tarihine kısa bir yolculuğa hazır mısınız? İlk durağımız, bin yıllık gizemiyle büyüleyen Ayasofya. İkinci durağımız Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi, ihtişamlı avluları ve mücevherleriyle ünlü Topkapı Sarayı.
Ve son olarak şehri kuş bakışı izlemek için rotamız tarihi Galata Kulesi. İstanbul tüm ihtişamıyla ayaklarınızın altında. İstanbul'un bu üç incisi sizi bekliyor. Peki sizin favori tarihi noktanız neresi? Yorumlarda paylaşın.
Bence bayağı iyi olmuş bu arada. Çok güzel bir short video oluşturdu. Şimdi indirmeyi deneyelim. Bakalım bu nasıl olacak, çalışıyor mu görelim. Gerçekten yapay zekanın geldiği bu nokta çok yani beni de şaşırtıyor. Ve Google çok geriden gelip aslında bir anda OpenAI vesaire geçti bence. Şu anda lider konumda diyebiliriz yapay zeka alanında ve çok agresif şekilde saldırmaya da devam ediyorlar. Liderliği bırakmayacaklar gibi. Çünkü bir dönem yapay zeka acaba Google'ı bitiriyor mu gibi bir şey olmuştu ama adamlar Evet, video indi fakat açılmıyor. Demek ki oluşturulan sahneleri bir bütün halinde video haline getirmede problem var ama olsun, ona sonradan bakarız tekrardan. Şimdi bu oluşturulan prototipi aslında indirip daha sonradan bir Next.js projesine dönüştürmek istiyorum. Çünkü AI Studio üzerinde direkt React olarak aslında projeyi üretiyor. Biz Next.js'te geliştirmeye devam edeceğimiz için yukarıdan indirme butonuna tıkladım. Daha sonra proje dosyasını açtıktan sonra şöyle bir prompt vereceğim. Tüm projeyi analiz et. Bu projeyi Next.js 15, Tailwind CSS, ShadCN, Supabase kullanarak yapacağız. Özellikle services kısmındaki yapıları prompt girilerek short video üreten bu servisi yukarıdaki tech stack ile yeniden oluşturmak için gerekli PRD dosyasını hazırla şeklinde promptumuzu verdik. Şimdi bu promptu çalıştırıp bize bir PRD dosyasını, yani Product Requirement Document'ı oluşturmasını sağlayalım. Evet, PRD dosyamız hazırlandı. Şu şekilde bir öncelikle proje özeti çıkardı. Mevcut durumu açıklamış. Vite ve React kullanılan bir uygulama. Evet, doğru. Hedef ise Next.js 15 kullanmak. Mevcut mimari yapıyı, kullanılacak veri tiplerini, yeni oluşturulacak mimari ve dizin yapısını ortaya çıkarmış gayet güzel bir şekilde. Burada Stripe'ı kullanmayı düşünüyor herhalde yapay zeka abonelikler için. Fakat biz muhtemelen farklı bir servis kullanacağız, eğer o kısma kadar geliştirmeye devam edersek projeyi. Çünkü Stripe Türkiye'den kullanılabilen bir servis olmadığı için farklı bir servis kullanabiliriz. Evet, onun dışında Supabase tabloları ile alakalı bilgi var. API katmanı ile alakalı bilgi var. Gayet detaylı bir PRD dokümanı oluşturulmuş aslında. Şimdi bu PRD'yi kaydedelim ki projeyi geliştirirken bu dosyayı kullanabilelim. Yani farklı chatlerde de kullanmaya devam edelim. O yüzden PRD'yi Markdown olarak kaydetmesini söylüyoruz. Evet, PRD dosyamız prd.md olarak kaydedildi. Şimdi yeni bir chat ekranı açıp aslında bu PRD dokümanını da vererek yeni bir prompt hazırlayacağız. Bu prompt ile projeyi şimdi Next.js'e dönüştürmeyi hedefliyorum.
Şöyle bir prompt hazırladık. Öncelikle projeyi Supabase ile veri tabanı entegrasyonu olmadan projeyi Next.js 15, App Router TypeScript kullanarak Tailwind CSS, Shadcn UI kullanarak migrate edelim demişim. Burada ilk etapta veri tabanı entegrasyonu olmadan deme sebebim aslında çok hani karıştırmadan süreci şu anda mevcut yapıyı ilk önce bir Next.js'e aktaralım. Ardından süreci Supabase entegrasyonu ile devam ederiz diye düşündüm. O yüzden böyle bir ekleme yaptım prompta. Evet, bize şöyle bir soru soruyor. Sıfırdan yeni bir proje dosyası mı oluşturayım yoksa olan proje üzerinde mi değişiklik yapayım? Biz yeni bir klasör oluşturması, yani yeni bir dosyada aslında bu yeni projeyi oluşturmasını söyleyeceğiz. Çünkü daha az hatalı olma ihtimali olacak o şekilde. Evet, planı hazırladı. Apply plan diyerek buradaki planı uygulamasını söyleyeceğim. Evet, şimdi Next.js app adında dosyamızı oluşturdu. PRD dosyamızı da oraya aktaralım ve daha sonradan bu sayfayı kapatıp direkt olarak Next.js app klasörüyle tekrardan projemizi açalım ve çalıştıralım. Evet, çalışıyor görünüyor. Tabii OpenAI kısa tarihi diye bir prompt girdim ve oluştur butonuna tıklıyorum. Evet, şu an sahneler oluşturuluyor, görseller oluşturuluyor. Evet, gayet güzel. Şu anda proje lokalimizde de gayet güzel bir şekilde çalışıyor.
Evet, yani aslında şu ana kadar bu video için yapacağımız bu kadar. Bir sonraki videoda dediğim gibi eğer sizlerden de böyle bir talep olursa ne yapmak istiyorum aslında? Supabase'i kullanarak veri tabanı entegrasyonunu sağlamak istiyorum. Kullanıcıların kayıt olup hesap oluşturup giriş yapabilecekleri, daha sonradan abonelik sistemine entegre edebiliriz. Böylelikle kullanıcıların aslında bu servisi kullanabilmesi için öncelikle sisteme abone olmaları gerekebilir. Abone olduktan sonra short videolar üretebilir hale gelebilirler. Ve daha da sonraki aşamalarda belki bu faceless videoları üreten bir otomasyon haline getirebiliriz yazılımı. Yani kullanıcılar mesela konusunu belirleyip şu konuda videolar üreten bir kanalım var şeklinde ayarlarını yaptıktan sonra otomatik olarak sistem günlük short videolar üreten bir yapıya evrilebilir. Ama dediğim gibi burada tamamen aslında sizlerden gelen talepler önemli. Bu tarz bir yazılıma devam edelim mi yoksa farklı konularda videolar üretmeye devam mı edelim? O zaman kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.